vazifen Türk İstiklalini, Türk Cumhuriyetini elbet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetin ve istiklalinin yegane budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbale dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedkapların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mevcudiyetine düşersen vazifeyi atılmak için içine bulunacağın vazifeyi imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namuslu bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve karşı gelecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mescidi olabilirler. Cebran ve Hile ile Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elimli, daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve ve hatta yani içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstehlerini siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. <laughs> Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ve şerayet içinde dahi vaziyetten istiklal ve cumhuriyetini kurtarmak muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kan kanları... Saygıdeğer Kurtuluş Ailesi, Büyük Lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan 102 yıl önce Samsun'da Kurtuluş Mücadelesi'ni başlatmasının yıl dönümü kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyen. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.